Sevgili seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nde on üç yıllık Kemal Kılıçdaroğlu dönemi bugün resmen sona erdi. Genel merkezdeki devir teslim töreniyle Özgür Özel görevi devraldı. Özel sosyal medya hesabından da kendisini tebrik eden Altılı Masa'nın liderlerine toplumsal muhalefeti hep birlikte büyütelim mesajını, ortak mesajını verdi.
Ve C H P'de Kemal Kılıçdaroğlu'nun on üç yıl süren genel başkanlık dönemi sona erdi.
Başarılı olması için de hepimiz elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
Devir teslim töreninin ardından Özgür Özel C H P'nin yeni genel başkanı olarak resmen görevine başladı.
Sayın Genel Başkanım, hayırlı uğurlu olsun.
Önce meclisteki makam odasında mazbatasını aldı Özgür Özel. Sosyal medya hesabından da kendisini tebrik eden Altılı Masa'nın liderlerine toplumsal muhalefeti hep birlikte büyütme mesajı gönderdi. Memleketi Manisa'daydı iki gündür. Ankara'ya gelişinde Esenboğa Havalimanı'nda partililer karşıladı.
Her şey çok güzeldi. Bundan sonrasında her şey çok daha güzel olacak.
Parti otobüsü üzerinden seslenen Özgür Özel, kurultayda yaşananları hatırlattı. Verdiği baba oğul örneği dikkati çekti.
Söylenmeyecek sözler söylendi. Bir daha böyle şeylerin asla yapılmaması için gerekli tedbirleri almak boynumun borcu. Bir baba oğlun görüşmesi gereken şeyleri görüşmeye genel başkanımın yanına gidiyorum.
Sonra da Kemal Kılıçdaroğlu'nun evine doğru yola çıktı. C H P Genel Başkanlığı'na seçilen Özgür Özel devir teslim töreni öncesinde eşiyle birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nu evinde ziyaret etti. Kılıçdaroğlu Özel çiftini kapıda karşıladı. Kurultay sonrası Özgür Özel ve Kılıçdaroğlu arasındaki ilk temas işte böyle kaydedildi.
Hem ailecek hem de Sayın Genel Başkanımızın tecrübesi, birikimi hep önümüzü açacak.
Yaklaşık yarım saat süren görüşmeye ilişkin detay paylaşmadı Özgür Özel.
İşin bu kısmı aile görüşmesiydi, bize kalsın.
Kurultay gecesi yaşananlarsa hala tartışma konusuydu. Kılıçdaroğlu Özel'in elini neden kaldırmadığını Sözcü gazetesine anlattı. İkinci tura katılmama yönünde bir kararım oldu ancak daha genel kurul salonuna gitmeden Ekrem Edit diye bir Twitter hesabından sanki bunu talimatla yapıyormuşum gibi bir tweet atıldı. Bu hesabın Ekrem Bey'e yakın olduğu söylendi. Bu tweet çok ağrıma gitti dedi. Sonra da sosyal medyada paylaşılan o videoyu hatırlattı. Depremzede bir muhtar ağlayarak adaylıktan çekilirsen ben de çocuklarım da hakkımızı helal etmiyoruz dedi. Öyle deyince de akan sular duruyor diye anlattı kararından neden vazgeçtiğini. Ve bugün tüm tartışmalar geride kaldı. Gözler genel merkeze çevrildi. Ve Kemal Kılıçdaroğlu görevini devretmek üzere evinden genel merkeze doğru yola çıktı.
Genel merkezin bahçesi kalabalık ve çok hareketliydi. Devir teslim töreni öncesinde C H P Genel Merkezi'ne işte bu dev pankart asıldı. Özgür Özel imzasıyla iki ismin de fotoğrafının yer aldığı pankartta Kılıçdaroğlu'na teşekkür mesajı vardı. Ve Kılıçdaroğlu genel merkez personeliyle vedalaştı. on ikinci katta yapılan törenle de Özgür Özel görevini Kemal Kılıçdaroğlu'ndan devraldı. Ve C H P'de bir devir sona eriyor. Kemal Kılıçdaroğlu genel başkanlığa da genel merkeze de veda ediyor.